Herkese selam. En son hatırlarsanız burada kalmıştık. Battle Brothers'tayız. Tekrardan. Yani böyle kalmıştık. 10.000 crown yapmaya çalışıyorduk. Hemen save alacağım. Kaçıncı gündeyiz? 102. Çok güzel. Oyundan da bakabilirim. Ben niye save'den bakmaya çalıştım bilmiyorum ama. En son bizim düşmanlarımıza gidiyorduk. 14 kişi biz... Bu adamlar içimizde. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok ama. Bu adamlar nasıl içimizde ya? Bak bunlar bizden. Bunlar içimizde. Bir dakika. Bunun olmaması gerekmiyor muydu? Yalnız çok garip bir bug oldu şu anda. Bu bug. Bu net bug ya. Biz 26 kişi gözüküyoruz. Ama 14 kişiyiz aslında. Evet. Çok güzel. Aslında bunlar bizden. Ama değil. <laughs> Nasıl bir şey ya bu? Orada kervan olursa bitiyoruz. Bir dakika ya, bug oldu. Çok garip bir bug ya. <laughs> Ne güzel buglar. Şuraya bir tekrar gelelim. Tekrar bir girdim. Yine bug olursa çıkacağım. Salacağım kervanı. Salacağım. Salacağım kervanı, salacağım. Ya da salmayayım. Savaşalım ya. Şunlara da vurulmuyor ki. Ya. <laughs> Sal kervanı, sal. Çok garip bir bug. Çok. Ya oyun şöyle algıladı. Yani bu bug'da.
9 kişilik bir kampini bizi mi kovalıyor? Kovalasın. E gel. Geliyor mu? Gel gel 14 kişi gel. Bir dakika, bu 11 de beni kovalıyor. Niye? Bir dakika, 18 de peşimde. <laughs> Ne oluyor? Beni ne kovalıyorsunuz oğlum? Bırakın lan peşimi. Yolda giderken de karavanınızı yağmalarım. <laughs> Böyle tepelere çıkaralım okçuları. Böyle beklesin. Okçuyu tepeye. Joltul gel. Bu arada ilk defa bu oyunda bug gördüm. Gerçekten güzel bir bug'mış. Bu adamın 25 yüzü var. <laughs> O adam pek savaşa girmemeli ya. Çünkü çok çabuk yorulacak. Direkt kafasına ezip girelim. Ondaki kelleyi alamadık. Benim zırhıma mı vurdun sen? Aa, Oscar stun attı. Güzel. Çok güzel. Aa, nasıl vuramıyorum ya? Buradan vurulurdu. Bence. %20 ile iyi tutturduk. Vuramıyor ki enerjisi yok. Öyle gidelim. Güzel.
Nasıl loot geldi? İyi, satılmalık birkaç eşya. Güzel odun da geldi. O odun da craft yapıyor da bir tane okçuya ihtiyacımız var onun için. Yani ok yapıcısına, Bowyer'a ihtiyacımız var. Bir dakika, Bowyer'ımız var mı? Bizim. Bir bakayım. Genelde şunlar Bowyer oluyor. Aa, Bowyer'ımız var. Evet. Taksidermiste gitmemiz gerek. Bir ok yapmak için. Önemli, güçlü bir ok. Otterndorf'a gidelim. Ya 1700 alacaktık de ya o şey görevinden, kervan görevinden. Alamadık. Neyse biraz daha haydut keselim o zaman. Soylu görevi. Destroy Stinking Cave. Yaparım. Sen nesin? Ya çok kötü görev bu. Denerim. O görevi göstereceğim size. Cadılı görev. <laughs> Cadı. <laughs> Şöyle bir şey yapacağım. Şunu aldım. Şimdi bekliyoruz. Zırhımız yenilensin. Şöyle 50 kronumuzu da alalım. Şu görevi yapalım. Bu iğrenç bir görev. Şöyle söyleyeyim. İğrenç bir görev. Ama yapalım da. <laughs> Cadılarla uğraşacağız diyelim. Yani hekselerle yani. Birkaç kurt bir de hekse ile savaşacağız. 6. Direkt şu oğul bu arada. Bir tane yeni doğan oğlu korumamızı istiyor bizden bu görev. Yeni doğan birini korumamızı istiyor. Yo, yeni doğan değil. Bir dakika. Firstborn son. İlk doğan çocuğunu korumamızı istiyor. İlk doğan çocuğu da işte hekseler tarafından şey olmuş. Bir tane hekse var en azından. Hekse öpücük atıyor. Bizim adamımızı kendi tarafına çekiyor. <clears throat> Evet. Kötü. Hekseyi kesmek için şöyle Talha'yı yollayalım. Talha mıydı? Hakan. Hakan'ı yollayalım. Hekseyi keser ama o. Güzel. Ya bunları kesmenin bir taktiği vardı yani. Hekseleri kesmenin bir taktiği vardı da unuttum şu anda.
Evet, şuna yol açsana. Frenzied Direwolf. Şöyle bir hepsini keselim. Bunu iyice sınıra doğru götürelim de. Çünkü o oğlunu korumamızı istiyor bizden. Sakın birini aşık edeyim deme. Güzel. İkisi de tutmadı. İkisinin de tutmaması güzel bir şey. Şöyle gel. Belki %11 ile tutturur dedim de. Şöyle gelelim de. Heh. Çok güzel. Kudurmuş köpek. Kuduz köpek. Ragnar çok güzel. Hex'e de sıra. İnşallah hiçbirini tutturamaz. Hadi. Tutturma değil. Ona şimdi saldıramayacağız. Joltul. Joltul'u kimse tutamaz bu arada. Joltul'u kimse tutamaz. Oo. Joltul'u kimse tutamaz. Taunt'la. Taunt'lamasa <laughs> Ragnar öldü arkadaşlar. Hayırlı olsun. Eksiği var, korkutup kaçırabilsek. En azından Ragnar'a saldırıyor. Bizim şeyleri koruduk. Hadebrand'la Yazir'i koruduk. Gitti üstündeki şey. Ne olacak şimdi? Ya. Aa, unuttum, pardon pardon. Yanlışlıkla bizim adama vurdum. Bizim yanlışlıkla adamı öldürdüm de. Yazir. Öldün be. Bir tane ok atmıştım oysa ki.
Ya oldu, ne güzel. O merkez öldü. Bir de Raban'ı öldürmemizi istemeyin hadi. Yazir'i kaybettik. 8 level bir adamı kaybettik. Olsun. Bütün itemlerini aldık. Tekrar kasarız. Sorun değil. 8 level kolay kasılır. Yani 8 level değil de bir kasılır. Para almak için gereken şeyler. Göstermek istedim. Bir de çok güzel bir şey aldık burada aslında baktığımızda. Cadı tüyü. Cadı saçı daha doğrusu. Bu önemli. Bunu almamız çok işimize yarayacak. Evet. Bu kadar. <laughs> Şuradan bir Tool and Supply yapalım. Biraz bekleyeceğim. Sonra göreve gideriz artık. Hadi 10.000 parayı nasıl toplayacağız acaba? Ha, bizde Blacksmith var değil mi? Ha, daha hızlı tamir ediyorduk. Güzel güzel. Oldu değil mi? Oldu oldu, tamam. Video 14 dakika olmuş. 13 dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Artık 3 okçuyuz. Tek bir tane şeyimiz var. Hadi brandımız var. Böyle. Yine adamlarımızı toplarız. Yani <laughs> inşallah. Umut ediyorum ki toplayacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.